Dur bakalım Venom Efendi, dur.
Yakalayamazsın beni. <laughs> Asla yakalayamazsın.
Yakalayacağım seni, sen görürsün.
Hı? Ne oluyor orada öyle? Durun bakalım orada, durun. Siz kimsiniz?
Gel buraya Venom Efendi, gel gel.
Hı? Bu ne lan böyle? Siz kimsiniz? Ne yapıyorsunuz benim bölgemde?
Allah! Yaratığa bak, ne yapıyor orada öyle?
Kavga edeceksiniz. Gidin yukarıda kavga edin.
Ne? Yukarıda mı?
Aynen öyle. <laughs> Hı?
Allah! Ne oluyor? Yer hareket etmeye başladı. Ne oluyor böyle? Bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Uçuyoruz. Lan ne oluyor? Uçuyoruz.
Allah, yerin üstüne uçtuk ya.
Oha! Yerin tamamen üstündeyiz. Şuna bak, buradan şehri görebiliyorum.
Madem kavga edeceksiniz, gidin yukarıda edin o zaman. Hiç kimseyi de rahatsız etmeyin.
Evet Venom Efendi. Madem baş başa kaldık, seninle kozlarımızı paylaşma vaktimiz geldi.
İyi madem. Öyle olsun.
Aa, kafam acıyor lo. Yardım yok mu lo? Ula kafam acıyor, yardım yok mu lo?
Hmm.
La oğlum inek. La bir sus, zaten kafam şişti lo.
Arkadaşlar, bizim yardım etmemiz lazım. Korkunç Tepegöz aşağıda tek başına. Ölecek aşağıda. Yanında bir de inek var, ne alakaysa.
Oğlum arasana arkadaşını. Uçağı var diyordun, gelsin kurtarsın değil mi huysuz?
Aynen öyle Muharrem dede. Korkunç Tepegöz'e yardım edelim.
Korkunç Tepegöz'e yardım.
Tamam tamam, ben hemen şimdi arkadaşımı arıyorum. Şu telefonumdan arkadaşımı arayayım.
Oo, iPhone'un var, zenginsin ha.
<laughs> Yok yani zengini. Neyse durun bir arayayım.
Aa, kafam ağrıyor, yardım edin lo.
Sen merak etme Tepegöz abi, arıyorum şimdi arkadaşı. Heh, alo Cafer.
Efendim Şirek.
Acil uçakla yardıma gelmen lazım Cafer.
Niye lan, ne oldu ki?
Ya sen gel çukurun oraya çabuk, acele et.
Tamam geliyorum, bekle. Allah Allah, ne derdi var acaba Şirek? Şirek benim arkadaşım, ona yardım etmem lazım. Şuna bir bineyim. Hadi bakalım, uçma zamanı geldi. Hoppa! Uç lan uç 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 uçak uç. Hoppa! Şuralara çarpmadan uçmam lazım. Aha işte oradalar. Dur şuraya bir iniş yapayım şöyle. Heh, tamamdır. Durduralım uçağı. İşte bu kadar. Şilek!
Cafer yardım etmen lazım Cafer.
Ne oldu Şilek, ne var? Ne için yardım lazım?
Korkunç Tepegöz çukura düştü. Ona acilen yardım etmen lazım.
Tamam ben şimdi uçarak alırım onu, hemen alayım, hemen hemen hemen. Uçmaya başlayalım bakalım. Şimdi bu çukura inelim bakalım şöyle.
Nasıl ineceğim acaba? Nasıl ineceğim ben bu çukura? Buraya inmek çok zor.
Evet Venom efendi. Bu tepede ya sen öleceksin ya da ben. Kozlarımızı paylaşma vakti geldi Venom.
Öyle olsun örümcek adam. Gel bakalım.
Hey sen, evet evet sen, sakın geçme. Videoyu burada kesmek zorundayım. Videolarımı izleyenlerin büyük bir çoğunluğu kanala abone değil. Şaka gibi. Eğer videoların daha hızlı gelmesini istiyorsan kanala abone olmayı unutma. Neyse, haydi devam edelim.
Hı?
Gel bakalım.
Hı?
Hı? Sen kimsin moruk?
Bu dede kim böyle?
Çocuklar, sakın kavga etmeyin. Birbirinizi öldürmeyin. Niye? Niye kavga etmeyelim? Çünkü siz kardeşsiniz.
Ne? Biz Venom'la kardeş miyiz?